Abdülkadir Selvi 18 Temmuz 2025 yazısı. Başlık: İsrail, dörde bölmek istiyor. İsrail, Suriye'yi tekrar vurdu. Amerika'nın tavrı ise çok yetersiz kaldı. Trump bile İsrail saldırısını değerlendiremem dedi. Bu, İsrail'in saldırılarına tavır koyamamak demektir. İsrail ne yapmak istiyor? İsrail, Suriye'yi dörde bölmek istiyor. Güneyde Suveyda merkezli olarak bir Dürzi yönetimi, batıda Lazkiye ve Tartus'ta Nusayri devleti, kuzeyde SDG-PKK-YPG yönetiminde PKK devleti, Suriye'nin ortasında ise Arap Cumhuriyeti kurulmasını istiyor. 1969'da yayımlandı. Böylece etnik ve mezhepsel olarak bölünmüş istikrarsızlık içinde bir Suriye hedefliyor. Ama bu plan yeni değil. 1969 yılında Yönelimler Dergisi'nde bu plan yayımlandı. Dörde bölünmüş Suriye haritasını yayımladılar. Suriye'nin istikrarsızlaştırılmasının sadece o ülkeye değil bize de zararı büyük olur. 13 yıllık iç savaş sürecinde en büyük zararı biz gördük. Türkiye'den rahatsız ABD Başkanı Trump'ın deyimiyle, Suriye'nin anahtarı Türkiye'nin elinde. İsrail en çok bundan rahatsız oluyor. Suriye üzerindeki Türkiye etkisinden rahatsız. Bunu kırmaya çalışıyor. Netanyahu, Beyaz Saray'da Türkiye'yi şikayet etmişti. Trump'ın makul ol bibi dediği görüşmeyi kastediyorum. Suriye'de bir taş oynarsa tüm taşlar oynar. PKK'nın silah bırakma sürecini olumsuz etkiler. Mazlum Abdi, Ahmet Şara ile 10 Mart'ta imzaladığı anlaşmayı yerine getirmiyor. Eğer Suriye karışırsa SDG, PKK, YPG silah bırakmaz. Türkiye ne yapar peki bu durumda? Türkiye ne yapar? Türkiye bu risklere göre A, B ve C planlarını hazır tutuyor. Suriye'nin bölünmesine ve SDG, PKK, YPG'nin bir bölgeyi kontrol altında tutmasına izin verilmeyecek. Bir İsrail, Suriye'yi istikrarsızlaştırmaya çalışırken, Türkiye, Suriye'nin istikrarını hedefliyor. 2 Türkiye, Suriye'nin toprak bütünlüğü ve istikrarını sağlamakta kararlı. 3 Amerika Birleşik Devletleri'nin inisiyatif alması bekleniyor. 4 Suriye'de istikrarın sağlanacağı düşünülüyor. 5 Türkiye, ABD'nin SDG, PKK, YPG'nin yeni Suriye yönetimine entegre olması yönündeki yaklaşımını olumlu buluyor. 6 Ankara, ABD'nin bu tavrını korumasını istiyor. ABD ile birlikte SDG, PKK, YPG'nin silah bırakması ve Suriye yönetimine entegre olmasını sağlamak için çalışıyor. Sonuç almak için stratejik sabır politikası uygulanıyor. 7 Eğer buna rağmen SDG, PKK, YPG silah bırakmaya yanaşmazsa, askeri seçenek devreye girecek. Özgür Özel tehlikeli işler yapıyor. Özgür Özel, normalleşme sürecini başlatınca farklı bir lider olacağını düşünmüştüm. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasından itibaren kitleleri harekete geçirmesini akıllı bir hamle olarak değerlendirmiştim. Hatta Özgür Özel böylece genel başkanlıktan liderliğe terfi etti diye yazdım.
Doğruları olduğu zaman yazmaktan çekinmem. Ancak son dönemlerde büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorum. Özgür Özel'i büyük bir şaşkınlıkla izliyorum. CHP'li belediye başkanlarının tutuklanmasına karşı çıkabilirsin. İktidara tepki gösterebilirsin. Ama meşru dairede muhalefet yaparken darbe çağrısı yapmanın ne anlamı var? Mısır darbesi, Mısır darbesi üzerinden Cumhurbaşkanını tehdit etmek hangi aklın ürünü? 15 Temmuz darbe girişiminin yaşandığı gecenin yayınlarını izliyordum. FETÖ'nün kanalı STV'de, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın CNN Türk'teki yayında darbeye karşı direnmek üzere halkı sokaklara çağırdığı haberi gelince Kerim Balcı Mısır darbesini hatırlatıyor. Mısır'da sokaklara çıktılar da ne oldu diye tehdit ediyor. 15 Temmuz'dan 9 yıl sonra Mısır tehdidini Özgür Özel'den duymak beni üzdü. Bu dil, FETÖ dilidir. FETÖ dilini Özgür Özel'e yakıştıramadım. Çünkü 15 Temmuz gecesi FETÖ darbesine karşı meclise ilk gelen ve darbeye karşı direnen isimlerden biriydi. Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakareti siyaset haline getirmişti. Erdoğan'a hakaret Özgür Özel onu da geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, Erdoğan belli bir yaşa gelmiş, muhakeme yeteneğini kaybetmiş, yönetme yeteneğini kaybetmiş diyor. Erdoğan'a ülkeyi yönetme görevini millet veriyor. Erdoğan bu konuda bir rekor kırdı. Milletimiz başarılı buluyor ki 23 yıldır Erdoğan'ı seçiyor. Ayrıca Erdoğan'ın liderliğini dünya takdir ediyor. Sen takdir etmesen ne olur? Müsavat Dervişoğlu'na yakışmadı. Özgür Özel ile Müsavat Dervişoğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakarette yarışıyorlar. Bu arada seviyeyi de iyice düşürüyorlar. Müsavat Dervişoğlu yenilir yutulur olmayan bir hakarette bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, iyi dinle efendi, senin namusun ve şerefin üzerine ettiğin yemini defalarca, aymazca çiğneyecek kadar mezhebin geniş olabilir dedi. Mezhep genişliği ne demek? Ayıp ayıp. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanına bu söylenmez. Erdoğan gibi şeref ve haysiyet timsali birisine hiç söylenmez muhalefet yapmak, bu değil. Kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı sakın ihmal etmeyin lütfen.